Selam, gerçekten hiç uzatmadan geçiyorum. Bundan önceki zamanlarda Lia'ya okulda zorbaydı gibi suçlar atıldı. Fakat aslı olmadığı için olay kapatıldı. Fakat Lia şu an tehlike altında. Haberin açıklaması şu şekilde. Daha önce Lia'ya suçlamada bulunan iki okul zorba mağduru A ve B kişileri şu anda Lia'yı bize okul zamanında zorba davrandı diyor. B adlı şahıs 28 Temmuz 2021 yani bugün bir açıklama yaptı. Açıklamasında Lia'nın zorba olduğu ve onlara zorbalık yaptığını söyledi. Haberin tamamı için açıklamaya link bırakacağım. Zaten şu anda ekranlarınıza da yansıtıyorum, durdurup okuyabilirsiniz. JYP hukuk ekibinin görüşmesini kabul ettiğini fakat Lia'nın bu görüşmelerde bulundurulmayacağını söyledi. Lia şu an büyük linç yiyor. Şimdi yapılan kötü yorumlara bakalım. Ekranda gördüğünüz gibi Lia'ya demediklerini bırakmadılar. Açıkçası ben Lia'nın zorba olduğunu düşünmüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu konuyu araştıracağım. Umarım Lia gruptan atılmaz. Bye bye.